Evet, şu anda Anadolu'muzun kültürel değerine değer veren ve resmi bir iş için geldiğimiz değerli bir büyüğümüzün yanına geldik. Gördüğünüz gibi Anadolu'muzda bulunan kız kardeşlerimizin, annelerimizin, gelinlerimizin, babaannelerimizin dokuduğu kilimleri tek tek toplayıp, bakın şu kilimleri çerçeveletip bunları satın alıp kesin satmayan bir kültür değerimiz. Kendisi %100 bunları bir sınıf elden aldığını söylüyor. Bakın. Bakın. Ve sesin geldiği tarafa doğru gidiyoruz. Kendisi bir değerli büyüğümüz.